Hepinize merhaba, e, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün küçük bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Video formatını nasıl ayarlamalıyız e, onu göstereceğim. Bunu açtınız arkadaşlar, Bandicam kullanıyorsanız. Gördüğünüz gibi ben kayıttayım. E, buradan gelişmişe tıklayın. Bunlar var. Video format ayarlarına tıklayın. Bunu ne yapıyorsanız yapın. Kalite. Kaliteyi yüzde yüz yapın ama kasabilir. Buradan bunu seçin. Daha da kolaylaşacaktır işiniz ve tamam. Buradan webcam'e ekleyeceksiniz, kameranız varsa, laptopunuz varsa üstte bir yerde işte açacak o kamerayı, sizi gösterecek. Sonra ses ayarlarına sizde böyle olur. Siz bunu seçeceksiniz. Sizde bu olur. Bu. Bunu seçeceksiniz ve tamam diyeceksiniz. Ee, şimdilik bu kadar. Şu an videom çok kaliteli. Göstereyim. Şu an ekran olduğu gibi kaydediyor yani. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi. Birazdan oyun videosu gelir. Abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.